Merhaba arkadaşlar. Bugün bu videomuzda yaptığım iki tane ağır model göstermek istedim. Sipariş üzerine yaptım. Kenarlarına bu şekilde boncuklar bıraktım. Diğer modelimiz de bu şekilde. Böyle. Bunun da kenarına aynı şekilde diğeri gibi yaptım. İki tane model. Beğenen arkadaşlarımız isterse yapabilir. Model bu şekilde daha güzel görünüyor. Daha net görünüyor. Umarım modelleri beğenmişsinizdir. Hepsi benim el emeğimdir. Destek olup abone olursanız çok mutlu olurum. Aklınızda takılan bir soru varsa yorumlarda yazabilirsiniz. Böyle yakından bu model bu şekildeydi. Diğeri de bu şekilde arkadaşlar.